Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif ayımız mübarek olsun. Cenab-ı Rabbim hayırlara vesile eylesin inşallah. Kırklareli İl Müftülüğümüzün bizlere vermiş olduğu bu Ramazan ayındaki bir mesaj fırsatında Kırklareli İl Müftülüğümüze de teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah burada istifade edenlerden eylesin hepimizi inşallah. Sosyal ve ticari hayatta istikamet üzere olmak. İstikamet doğru, düzgün, dengeli, sabit, kararlı olmak gibi anlamlara gelmekte sözlükte. Kavm kelimesinden mastar istikamet. Arapça sözlüklerde istikamet kelimesiyle alakalı olarak dini ve ahlaki hükümlere uygun bir hayat sürmek, her türlü aşırılıktan sakınmak, Allah'a itaat edip Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymak şeklinde özetleyebiliriz lügatlardaki istikamet kelimesini. Kur'an-ı Kerim'de istikamet ve türevleri dokuz yerde geçmekte. Bunlardan bir tanesi Fatiha suresinde her gün okuduğumuz İhdina sıratal müstakim. Orada ismi fail şeklinde Allah'ım bizi doğru yola ilet anlamında kullanılmıştır. Yine ilgili bir ayeti kerimede innellezîne gâlû rabbunallah sümmestegâmû. Önce Rabbimiz Allah'tır, Rabbimiz Allah'tır diyenler ve sonra istikamet üzere olanlar ee, anlamında. Rabbimiz Allah'tır diyenler derken iman ve tasdik, yine sümmestagamu istikamet üzere olanlar da Allahu Teala'nın dediklerini yapanlar, iyi ve güzel işlerle alakalı, yasaklarından da kaçınanlarla alakalı kullanılmış istikamet kelimesi. Sosyal ve ticari hayatla alakalı olarak istikamet kelimesinde Cenab-ı Allah yine En'am suresinde bizlere buyurmaktadır ki Allah'a ortak koşmamak, ana babaya iyilik etmek, evlatların canına kıymamak, kötülük ve iffetsizlikten uzak durmak, yine ölçü ve tartıda hile yapmamak, dürüst olmak, doğru konuşmak, Allah'a verilen ahde vefa göstermek şeklinde başlıca dini, ahlaki, sosyal, ticari hayatta yapılması gerekenler buralarda sıralanmıştır ve bunun Allahu Teala'nın dosdoğru yolu, müstakim olduğu yine bizlere belirtilmiştir. Ve enne hâdâ sırâti müstakim men. Yani Allahu Teala'nın dosdoğru yolu bu yoldur. Bir takım ticari işlerimizde, faaliyetlerimizde de, sosyal hayatımızda da, dini hayatımızda da, gerek ahlaki hayatımızda da istikamet üzere olmamız bizden istenmiş. Yine bir hadis-i şerifte e, Doğru olmamızla alakalı inne sıdka yehdi ilel bir. Doğruluk insanı iyiliğe götürür ve innel birra yehdi ilel cennet. E, iyilik de insanı cennete götürür buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yine sahabeden birisinin Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e gelip ya Resulallah bana böyle bir nasihat et ki senden başka hiç kimseye artık bunu sorma ihtiyacı hissetmeyeyim. Onunla beraber e, doğruluğa ulaşayım deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve kul ament sümmestagim, iman ettim de sonra da dosdoğru ol buyuruyor. Yine bir e, ayeti kerimede Allah Azze ve Celle Peygamber aleyhissalatu vesselama hitaben festagim kema ümirt, Hud suresinde emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayeti kerimesiyle beraber burada Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz burada kendisinden istenen şeyin kendisini yaşlandırdığını bizlere bildirmektedir ki doğruluğun ne kadar önemli bir erdem olduğunu yine buradan anlamaktayız. Allah Azze ve Celle bizleri her daim doğrulardan eylesin. Ramazan-ı Şerif ayımızı mübarek eylesin. Hayırlara vesile eylesin. İstikamet üzere doğru, düzgün bir hayat yaşayıp Ramazan-ı Şerif ayını oruçlarımızla, mukabelelerimizle, gerek e, kılmış olduğumuz teravih namazlarımızla en iyi bir şekilde değerlendirenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.